Ve su balesi dalında altın madalya deniz kızı limona gidiyor.
Aa, sen hala küvette misin Limon? Dünyanın suyunu harcıyorsun.
Hmm. Hmm. Hı? Ha? Eyvah! Ha? Eyvah! Dünyanın suyunu bitirdim gerçekten. Hep benim yüzümden.
Aa, sular gitti. Babişko, boru tıkandı herhalde yine. Bir bakar mısın?
Hmm, tamam bakarım.
Hadi ama, sular kesildi. Çabuk ol.
Ah!
Limon, yeni teleskopum geldi bak. Akşam ayı seyredeceğiz.
Babişko, dünyada su kalmamış, sen ay diyorsun. Benim gidip su bulmam lazım.
Ha?
Dünyayı kurtarmam lazım.
Hmm. Hı?
Sopanın ucu titrerse su var demekmiş. Hadi titre, titre. Hı? Hı, ı, a, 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 a? Hmm. A? Hey, bu sefer suyu bulduk galiba. Ha? Ha? A? A? Aa, köpek! Hı? Aa! Aa!
Oo, ha.
Aa! <laughs>
Limon, ne arıyorsun burada?
Gezegende su bitiyor Zeytin. Bilmem farkında mısın? Su arıyorum.
O zaman yürü gidiyoruz.
Aa, ah. Nereye gidiyoruz?
Aya, mesela su aramaya.
Hadi o zaman dünyayı kurtarmaya. Ay'a gidiyoruz.
Çok heyecanlı. On, dokuz, sekiz, üç, iki, bir, kalkış!
Hmm, hmm. Vay canına! Aşağısı çok ilginç. Hadi Limon, atla aşağı bakalım.
Ben niye atlıyormuşum? Korktun değil mi?
Hı, ne korkacağım? Hadi birlikte atlayalım.
Ha? <laughs>
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. <laughs> Oo. <laughs> Ay.
Yuppi!
Hop. Hop.
Yaşasın!
Hoppa.
Bulduk, bulduk.
<laughs> Ay.
Suyu bulduk.
<laughs>
Hayırdır?
Ee, şey...
Şey, biz e, öyle yani e, geziyorduk hani.
Şey, dünyada su bitti de burada su arıyorduk.
Aha, aha.
Bitti.
Ha? Yani bize verecek hiç mi suyunuz yok?
Su yok ama bir çift lafım var.
Ha?
Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya.
Hı?
Gelme sakın aya sonra aramaya.
Ha?
Aa, yağmur başladı. Ayda su varmış. Baksana.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Hı? Zeytin! Meteor yağmuruymuş bu. Koş!
Oh.
Ha? Ha?
Ay, ay.
Ah!
Oh, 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 oh.
Ah! Zeytin!
Kaç limon, kaç. Oh, oh, oh. Vay be, çok heyecanlıydı.
Hadi, hadi gidelim.
Hmm. Hop. Hop.
Aa!
Ay.
Ah!
Ehliyeti dünyadan mı aldın be? Görmeyeyim bir daha sizi buralarda.
Ne yaptım ki ben?
Ha? Zeytin! Ay, ay, aa! Aa!
Ne oluyor Çıt Çıt teyze? Limonu mu arıyorsun yoksa? Hı?
Limon! Limon! Su getirin! Hadi.
Hemen getiriyorum. Hop.
Aa!
Su, suyu bulduk anne. Ayda su varmış, bak.
Suyu bulmuşmuş. Rüyanda bulmuşsun.
Ama, ama biz Ay'a gitmedik mi Zeytin? Sen söyle bari.
Ee, şey, e, kem, küm, e, şey...
Hı? Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya. Gelme sakın aya, sonra aramaya.
Oo, Limon. Hadi kurulan da salona gel.
<laughs> Ve kahraman limon dünyayı Susuzluktan kurtardı. Bu şövalye nişanına hak kazandı.
Hı?
Oh. Ha? Ha?
Ay bu mu yani?
Hmm.
Kardan adama değil, mardan adama benziyor.
Gıcık o ya.
Şuna bak, ne oldu ki?
Hmm. Hı? Ay, çok şeker oldu.
Hı? Ezik, hiç de şeker değil.
Hı? Aa!
Kar topu savaşı! Ateş! <laughs> Hop! Hop! <laughs> Ay! Hoppa! <laughs> Al bakalım.
Hı?
Hop!
Aa! Aa!
Hoppa! İşte bir tane daha geliyor. Hop! Ateş! <laughs> Ateş!
Aa!
<laughs> Hoppa!
Aa! Dikkat et, kardan adamıma gelmesin. Hı?
Hop! Ateş! Ateş! <laughs> Hop! Hoppa!
Ha?
Ay.
Ay, ne yaptınız? Mahvoldu. Kardan adamımı mahvettiniz.
Oy, pardon, benim hatam. <laughs>
Şey, bilerek olmadı. Özür dileriz.
Özür kabul edilmedi. Siz görürsünüz mardan adamınızı. Görürsünüz.
Sen üzülme kardan dostum. Ben seni hep koruyacağım. İyi ki yedek burun almışım. <laughs> Dım dım burnuna havuç koydum.
Hop, hop, hoppa. <laughs> Hey!
Çok tatlı kardan dostum.
<laughs> Of, sıkıldım dans etmekten.
<laughs>
Hadi kartopu oynayalım.
Hayır, ben kardan adamımla dans edeceğim.
Ya ne kadar da önemliymiş bu kardan adam senin için. Nasılsa eriyecek.
Ben kardan adamımın erimesine asla müsaade etmeyeceğim. Benim arkadaşlıklarım mevsimlik değil. Benim arkadaşlıklarım ömür boyu.
Hey siz!
Ha? Ha?
Buraya bakın. Yuhuu!
Kardan adamı yakacak. Çabuk Zeytin, çabuk.
Ne çabuk çabuk.
Aa, aa, aa.
Oh, hey! Geliyor. Ha?
Siz görürsünüz, daha bitmedi. Mahvedeceğim o kardan adamı, mahvedeceğim. Mahvedeceğim.
Ha. Eyvah, hava kararıyor. Ya bu gece biz burada yokken gıcık o kardan adama bir şey yaparsa?
Hmm, madem bu kardan adam senin için önemli, biz de bunu önleriz.
Zin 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 zin. Ha? Şuna bak, üstünü örtmüşler, anlamayacağım sanki. Zin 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 zin. Görürsünüz siz.
Nihayet güneşli havalar geri geldi. Bu sabahtan itibaren hava sıcaklıkları bütün yurtta on derece birden artacaktır.
Ha? Ah. Ah.
Hafta içinde sıcak.
Eyvah! Arkadaşım kardan adam. Zeytin, yardım et. Arkadaşım eriyor.
Hı?
Ah, ah, ah. Çabuk çabuk.
Hop.
Ah.
Ay.
Ah, ah. Ha?
Hop.
Ah, ah, ah. Ah. Ha? Ah.
Ne yapıyorsunuz Limon?
Kardan adamımı eve getirdik anne.
Eve mi?
Ne yapayım anne? Eriyordu.
Kızım evde de erir. Hiç kardan adam eve sokulur mu? Hem nereye koydunuz onu? Hı?
Şey...
Aa! Çıkarın çabuk bunu buzdolabından. Leğen getirin hemen.
Hop. Al bakalım. Hop. Ay. Hı. Hmm. Hop. Hı? Aa. Hoppa.
Anne acil bir şey yapmamız lazım. Arkadaşım eriyor.
Hayda, bu kardan adam ne arıyor içeride? Erir ki.
<laughs> Oh olsun, eridi işte.
Ne yapsaydık babiş? Kutuplara götüremeyeceğimize göre.
<laughs>
Hangisine daha çabuk gidecekse oraya yollayın. Ben buzdolabımı acil geri istiyorum.
Yolda fişi takmayı unutmazlar değil mi babiş?
Hiç merak etme.
Limon, zeytinle sen de leğendeki suyu boşaltın.
Evet, evet, evet. Kardan adamı erimiş işte. Bu da size ders olsun.
Sen öyle san. Heh.
Dünyanın en şirin kardan adamını yapmıştım. Birileri kıskançlıktan bozdu onu. Ama benim de intikamım acı oldu.
Hı?
Ha?
Hı.
Zeytin, Zeytin koş! Kardan adamdan mail var.
Hı? Ha? Ne oldu?
Video yollamış.
Ne? Ha. <laughs> Ay ne güzel, baksana şuna. <laughs>
Ne mutlu bir kardan adam.
Çok mutludur o.
Canım arkadaşım, sana da çok teşekkür ederim.